Evet arkadaşlar, Murat kardeşim iş başında, İkizler Kasap arkadaşlar, İzmir Buca'da. Şimdi kelle.
Şöyle.
Oo. Babacım dağılıyor, dağılıyor. Ağlıyor, ağlıyor. Ha, bu direkt pakete yolluyorsun.
Hayır, bunu ayıklayacağız.
Ayıklayacağım mı?
Evet.
Oh.
Şöyle diz kısmında ufaktan şey yapıyoruz. Bu gırtlak kısımlarını alıyoruz yani. Yenecek kısımlarını içine bırakacağız.
Süper süper.
Tabii isteyen bütün de alabiliyor yani. İlla ayıklayacağız diye bir kayda yok yani.
Murat diyor artık kameralara yabancı değilim Hayri abi diyor.
Ama kameralar kapalıyken daha bir iyi.
Evet canım iyi.
<laughs> Aynen. Şöyle bu mesela hani gözün üstünde bırakmamızın sebebi, şimdi gözünü önceden çıkardığım zaman gözün suyu bu sefer erir, hani akar gider. Bu sefer bu taraflar kuru olur. Mecburen bunu baştan bırakıyoruz ama sonradan çıkartabiliyoruz yani.
Gözünün yağını yediğim Burası mı?
Şurası. Evet. Yani eskiler boşuna konuşmamış bazı lafları.
<laughs> Aynen öyle.
Onlar daha tecrübeli yani.
İkizler Kasap arkadaşlar. İzmir Buca'dayım. Şöyle tezgahı bir daha göstereyim. Ve kuyruğu da görüyorsunuz arkadaşlar.